Hocam Gavsul, e, burada Kavsul diye yazmış. Gavsul Azam kimdir demiş. Gavsul Azam. Üçler, beşler, kırklar kimlerdir? Bunlar e, nelerdir diyor.
Yani bunu hangi kitaptan öğrenebilirim diyor. O şimdi Gavs en büyük velidir. Bütün kutupların kutbu. Evliyanın başı bir tanedir. Gavs bir tane olur. Kutup çok olur. Kutbu medar vardır, kutbul irşad vardır. Gavs eşittir kutbul aktap. Bütün kutupların kutbu tek kişidir, o Gavs'tır. Gavs demek dara düştüğünde medet ya Abdülkadir gelin, medet ya İmam Rabbani demek gibi kendilerine Allah'ın tasarruf verdiği, kendilerinden imdad istendiğinde Allah onların ruhaniyetlerini yetiştireceği, dara düşenlerin imdadına yetiştireceği zatlara gavs denir. Gavs zaten Arapça yardım demektir. Ee, yani üçler vardır, yediler, bunlar hakkında hadis-i şerifler vardır. Yani Ruhul Furkan tefsirinde, bizim Efendi Hazretlerimizin tefsirinde, biz de o heyetteyiz. İkinci cildin son, ikinci cilt yani ikinci cüz. İkinci cüzün son sayfasında bazı hadisler geçiyor bu ebdal, e, kırklar, seçkin veliler, bunlar hakkında biraz hadisler alınmış. Bunda İmam-ı Suyuti Hazretleri El-Havi lil Fetava isimli kitabında bahis açmıştır ki bu üçler, yediler, kırklar yani Arapça tabirle işte ebdal, evtat, nüceba falan bunlar vardır. Hadisten de delilleri vardır işte kimlerdir falan. Nerelerdedir bir de şunlar Mısır, Şam bölgesinde, şunlar Mısır'da, şunlar dünyanın her yerinde falan, şu Mekke'de. Bunların yerlerini falan tarifleri vardır. Ama o kitap Arapçadır. Tercümesi hiç yapıldığını bilmiyorum. E, Türkçe kitapların bazılarında bulunabilir. Belki İhya'da, İmam Gazali İhya'sında, belki diğer bazı kitaplarda, İmam Şarani'nin kitaplarında, tercümelerinde. E, özel bir kitap, şöyle Türkçelerde çok araştırmam yok. Ama bulurlar yani. Bunlar hep teferruatıyla anlatılmıştır.